Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta ganimet kasacağız. Depoları doldurabilirsek artık. Şunları da alalım. Fazla vakit kaybetmeden hemen savaşa geçelim. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone de olmayı unutmayın. Şu an 4 tane inşaatçım da inşaat halinde olduğu için, yani inşaat dediğim çalıştıkları için ganimeti sadece depolayacağım. Yani harcama şansım yok. Bu aralar fazla ganimet geliyor. Kupanıza düşürün arkadaşlar. Mesela şu an olduğum kupalarda ganimet yok gibi gözüküyor. Acaba var mı bilmiyorum da. Evet arkadaşlar, biraz kupa düşelim. Böyle birkaç tane daha düşelim. Evet, eşleşme bul diyelim. Bundan sonra bir kere daha düşeceğim. Şimdi ganimet aramaya başlayabiliriz arkadaşlar. Fazla uzun süreceğini sanmıyorum. Bu arada bir mesaj geldi. Okçu Barbar ordusunu çok seviyorum. Çünkü kazancı çok fazla oluyor. Evet, ilerleyelim. Hala rakip arıyor. Evet, geldi bir rakip. Ama ganimet yine yok. Hala yok. Ve hala yok. Bunda var gibi. Evet, bunda var. Hem de bayağı var. Şöyle dört parmak. Arkadaşlar, isterseniz size dört parmak taktiğini de anlatabilirim. Yalnız barbarları çok fazla bıraktık.
Şu havanlar var ya. Şöyle. Şöyle. Dört parmağımı da yapıştıralım şöyle. Oh. Gelsin ganimet. Easy ganimet. Evet. Kraliçe vuruyor. Kralımız öldü. Allah rahmet eylesin kral. Bunlar kaldı yalnız ya. Çok kötü oldu neyse. Kraliçe buradan bir iş yapıyor biraz ama. Havanlar geliyor, sorun yok. Havanın pek bir etkisi olduğunu sanmıyorum. Ama şimdi top geldi. Aktifini basalım ve çıkalım buradan. Güzel ganimet aldık. Şunları da toplayalım. Şimdi taş bastım. Taşlarla hızlandırdım bunları. Basalım. Bakın şimdi bastım. 56 dakikası varmıştı. Şöyle doldur ne varsa diyelim. Arkadaşlar klan kuralım mı? Ne diyorsunuz? Yorumlara yazarsınız. Bakalım. 108. Biraz daha dolmasını bekleyelim. Bu arada şunu kenara bırakmıştım. Hiç kimse saldırmamış bile. Kalkanım da yoktu. Bir saat sonra ordu kampı oluyormuş. İyi. Depolamaktan kurtuluruz. Başkaları araklamaz bizim ganimetimizi. Hava savunması var. Şu sonradan gelen hava savunması bu. Gizli Tesla'ları bastım dün. Bu da sonradan gelen Tesla. Ben Tesla'lara pek önem vermiyorum. Neden vermiyorum onu ben de bilmiyorum. En yüksek Tesla'm 5. seviye. Bakalım kaç tane asker olmuş? 140. Saldıralım bakalım. Biraz kupa düşelim. O kupa ayarını tutturduğunuz zaman mükemmel ganimetler kısa zaman içerisinde geliyor. Evet, arayalım bakalım. Bunda ganimet yok. Hala rakip arıyor. Şimdi bulacak. Evet. Oo. Var sandım. Direkt şunu gördüm ve ganimet var sandım. Hepsi de oradadır zaten büyük çoğunluğu. Hayır, hayır. Yok ganimetler. Evet. Ganimet arıyoruz.
Geçelim. Geçelim. Arkadaşlar askerleriniz olmadan saldırdığınız zaman direkt köye dönebilirsiniz. Askerleriniz yenilenecektir. Mesela 74'e 72 ya. Şimdi savaşı bitir dedik. Bir daha gireceğiz. Ve 92'ye 90 yani. Kışlalar hızlı olduğu için. Ganimet kasacaksanız kışlalarınızı hızlandırın arkadaşlar. Ganimet var sandım ya. Doldurmuş, yükseltmemiş. Bu nasıl 9. köy olmuş ya? Yazık ya. Çok ezikler var bu dünyada. Yalnız nasıl yaptı onu ben bilmiyorum. Aynı şekilde köy binası 11'de görmüştüm. Evet geç. Oh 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 oh. Ganimetin babası. Şöyle iki parmak. Orasını alırlar herhalde. Alamazlarsa ölsünler zaten. Evet bıraktım. Şu kısımda var biraz. Şöyle. Alamadılar bak. Neyse o üsttekiler halletti oraları. Şöyle birkaç tane koymamız yeterli olacaktır. Onun canı kaslıymış biraz. Şöyle şunları da bırak, tamam. Yalnız şurası kaldı ya. Ve şurası alabildiğimiz kadarını alalım. Buradan da çıkalım. Evet 234 bin 212 bin gayet iyi. 10 numara. Şimdi kaç tane asker var? 67 tane. Şöyle basalım abi. Evet hızlı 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 hızlı. Ganimet kasacaksınız. Bundan iyi taktik yok arkadaşlar. Kupanız yüksekse de, yani yüksekse dediğim kristal ve üstü olaraktan bahsediyorum. 200'lük kapasiteniz varsa 4 tane dev, her bir kışla için söylüyorum. 4 dev, bir şifacı, 4 tane de büyücü. Ben öyle yaparak nah bu kadar kupa kastım. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Şu an 99. Saldıralım bakalım. Şöyle hem kupa düşelim. Kraliçemiz de hayatı tekrardan dönmüş. Evet dönelim. Bakalım 107. Geçelim.
Ben bir ara 400'lü kupalar kadar düşmüştüm arkadaşlar. Tabii yakın zamanda değil. 2 ay falan oldu. Oyundan çıktığım zaman direkt tablet veya telefon zınk zınk ötmeye başladı. Ondan sonra oyuna bir giriyordum. Bakıyordum ki artı 500 kupa. Aman tanrım. Yani o derece. Düştüğünüz zaman kupa yükselmeyi dert etmeyin. Şuradan alalım. Fazla asker harcamayalım. Şunu tamiratta değil sanmıştım. Kraliçeyi de yolla. Özelliğini de kullan. Oh mis. Bakalım asker var mı? Gıcıklığını askerlerini öldürecektim de vazgeçtim. Çıkalım. O 150.000. Beleşten. Rütbe düşsün arkadaşlar. Önemli bir şey değil. Hemen eşleşme bulalım. Evet. Böyle ganimetleri hayvan gibi olan bir köy. Geç. Hala rakip arıyor. Bunu gıcık kapıyorum. İki tane aramadan birinde hep rakip aranıyor diyor ve aynı süre bekletiyor ikisinde de. Ben de sanıyorum iyi bir ganimet arıyor herhalde. 37 bin 51 bin. Ne yapayım ben bu ganimeti ya? Ganimet bile denmez aslında da. Çok az. Geçelim. Var ama hepsi depolarda. Depolara erişmek için dev lazım. Ben de fazla harcama yapmamak için dev almıyorum. Köy binasıymış. Depo falan sandım. Geçelim. Geçelim. Bunu da geç. Hala rakip arıyor. İki tane aramadan birinde böyle nedense. Ganimet bulduk mu? Bulamadık. Neyse askerlerimizi yenileyelim. Şunları toplayalım. Tekrar saldıralım. Ve kupa düşelim. 850 kupaya düştüğümde saldıracağım artık. Kaçarı yok.
Evet, hala. Bunda ganimet var mı? Yok. Depolarda. Teslim olalım. 854 kupa. Oo, ganimet var. Ben bunu üçlerim aga. Yalnız kralımız yok. Şöyle klan kalesini kontrol edelim. Bırakırsak nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Hemen şöyle bir şey deneyeceğim. Şöyle. Hepsini bodozlama bırak. Bunları da böyle hayvan gibi bıraktık ve açtık. Uf, çok pis hasar gördüler. Yalnız bir hayır. Okçularıma vurmayın da. Ne yaparsanız yapın. Toplu cenaze. İksirimiz de 5 milyon olmuş durumda. Şöyle kraliçemizin gücünü basalım. Ve buradan ayrılalım. İyi ganimet, iyi. İksiri daha az aldık. Çünkü levelleri düşüktü toplayıcıların. Evet, okçularımızı basalım. Barbarlarımızla birlikte. Evet, devam edelim. Şöyle 10 numara oldu. Evet arkadaşlar. 109 tane askerimiz olmuş. Hemen saldıralım. Hemen hiç vakit kaybetmeden şöyle. İnanılmaz bir ganimet var arkadaşlar. Teslim olalım. Geçelim. Bunu da geçelim. Bu ne ya? Çok ezik köyler var. Ama bazen böyle güçlü ve AFK köyler de var. Geçelim, geçelim. Birazdan kupa düşebilirim. Kupa düşelim biraz daha. Böyle olmayacak. 800 kupanın altına düşelim.
Burada biraz daha rakip arıyor tabii ki de. Bize denk bir rakip arıyor sözde. Aa, bize denk. Bu ne ya, ne kadar ezik ya. Geçelim. Bakalım. Bence güzel ganimet. Dediğim anda ama toplayıcılarda olsun ya. İnsan sevabına bırakır toplayıcıların. Geçelim. Bu şarkı da çok saçma ya. Ulaşabilir miyiz? Böyle bir deprem olsaydı veya atlama büyümüz olsaydı. Gerçi burada şey varmış. Büyücü kuleleri. Geçelim. Köy binası 8'ler geliyor. Geçelim. Ve arkadaşlar size video sonunda bir şey göstereceğim. 750 kupaya düşelim, öyle saldıracağım bu arada. Size video sonunda gelen saldırıları göstereceğim. Veya şimdi gösterebilirim varsa. Gördüğünüz gibi bu mesela 2 saat önce bir okçu bırakıp çıkmış. Ben bu kupalardayken. Oyundan çıkar çıkmaz ötecek tablet. Tabii ben size o kısmı göstermeyeceğim de açınca göstereceğim. Belki gösteririm, bilmiyorum. Evet, hala rakip arıyor. Hala rakip arıyor. Bakayım kaydediyor mu? Neyse geçelim. Evet, kaydediyormuş. İlerleyelim. Bu nasıl bir köy ya? Düş kupayı, düş düş düş. Hızlıca kupa düşmem gerekiyor. 776. İlerleyelim. Geçelim. Geçelim. Geçelim.
O ganimet var sandım şunu görünce. Direkt gözüm böyle büyük toplayıcılara gidiyor. Var mı bunda? Yok. Yok. Eve dön diyelim mi? 750 kupa demiştim. Evet, 750 kupa inelim. O Kral Reis de gelmiş. Artistlik yapalım. Adam hiç kral kraliçe görmemiştir. Kupa düşelim. Bakalım. Evet. İlerleyelim. Bunda ya şu büyücü kulelerinin ben burada asker bırakacak yer de yok. Baksanıza ya. Vardı da aslında. Kralımız geberir falan şimdi. Hiç gerek yok. Al sana artistlik. Eksi 13. Dev 6. seviye. Hemen teşekkür edelim arkadaşımıza. 215'te 215 olmuş. 600'lü kupalara mı düşsek? Düşelim bakalım. Sıkıldıysanız arkadaşlar videoyu sarabilirsiniz. Ama bence sarmayın. Önemli duyurular yapacağım. Arkadaşlar 100 aboneyi geçersek eğer çekiliş yapmayı düşünüyorum. Dev demiş. Bizde dev yok kardeşim. Geçelim. Bu ne ya? Tırt köyler. Vallahi tırt köyler. Bu ne ya? Çok sinirlendim şimdi.
Rakip bulmuyor ya. Ulan sanki dandik bir tane köy bulsam ben saldıracağım o köye. 690. Evet, bronza indik. Artık ganimetler gelir herhalde. 3 kere daha tıklayacağım. Gelmezse kupa düşeceğim. Evet, rakip arıyor. Ve bu ne ya? Düt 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 düt. Çok dandikler ya. İnsan biraz oyuna girmez. Geçelim. Bu yeni geçmiş galiba. Aynen, kenara bıraktığına göre her şey. Bırak ya. Bırak askeri çık. Eksi 4 kupa. Hem arkadaşlar kupayı nasıl tekrar 1000 küsürlere, 2000'lere falan çıkmak istiyorsanız saldırı da yapabilirsiniz. 1000'lere çok rahat çıkabilirsiniz. Çok fazla kupa teklif edecektir sizlere. Rakip aranıyor hala. Evet. Ve bakın 43 kupa ne ya? 43 kupa. Hala rakip arıyor. Neyse arkadaşlar, ben videoyu keseyim. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Bunlar birikmiş. Askerlerimiz olmuş. Artık son savaşım. Geç. Geç. Şöyle bir çıkalım. Neyse arkadaşlar, ben bir rakip bulayım. Tekrar devam ederiz. Evet arkadaşlar, fazla gecikmeden mükemmel bir ganimet. Şöyle. Kral, kraliçe. Çaktırmayın, kralı yanlışlıkla bıraktım da.
Şöyle devlerimizi unuttuk bak. Neyse. Sorun olmayacak. Şöyle temizleyelim abi. Hemen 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 aynen aynen oraya aynen aynen. Oh. Gelsin ganimet. Orayı kırdıkları anda şu lanet olsun duvarı. Evet. Havanlar. Kaybolun lan. Heh, devi gör. O dev hayat kurtarır. Hayat kurtarır. O dev hakikaten. Keşke her askerin özelliği olsa böyle barbar gibi, kraliçe gibi. Düşünsenize bir. Evet, o havan da gitti. Ve tüm ganimet bizimdir. Kar iksiri alsın mı? Nerede kar iksiri? Göremiyorum. Ben niye? Ha, oradaymış. Falan var. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Başka bir videoda beraber olmak dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.